Allah senin belanı versin Gürdal ya. Defolup gider misin hayatımdan ya? Endişeleniyorsun yani bir de benim için. Yaktın, yıktın, dağıttın her şeyi.
Ya tamam yaktık yıktık dağıttık da toparlanır düzelir ya. Allah Allah. Halledeceğiz. Sen neredesin onu söyle.
Hazırsanız doktor hanım sizi bekliyor.
Hastanede misin sen? Neyin var? Ne oldu? Bir şey mi dokundu?
Sen dokundun Gürdal. Sen dokundun bana. Sana maruz kaldığım için midem bulanıyor.
Ya arkadaş sen niye böyle konuşuyorsun benimle? Ayıp değil mi ya? Mikrop muyum lan ben?
Efendim abi.
Ya Irmak, bu Gonca'nın yanına geldim de ben. Evde yoktu, sonra aradım. Hastanedeymiş. Doktora gitmiş. Hayırdır? Nesi var biliyor musun? Sen sıkı fıkısın.
Hastaneye mi gitmiş? Karar vermiş yani.
Neye karar vermiş yani?
Abi bunu benim söylemem ne kadar doğru olur ben gerçekten bilmiyorum.
Irmak beni delirtme, konuş abiye. Nedir?
Abi Gonca hamile. Abi. Abi orada mısın?
Hamile mi?
Hamile.
Hayda.
Eyvah. Baba oluyorum.